Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 11 Aralık 2023 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki küçükbaş bölümünü çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde kesim fiyatları dana yağsız kesim fiyatları 290 lira, düve kesim fiyatları 270 lira, erkek kuzu kesim fiyatları da 260 lira olarak söyleniyor. Değerli takipçilerim, buradan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Videolarımı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlarınızı bizlerden esirgemeyin. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya devam edeceğim. Bizi izlemeye devam edin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun abiler.
Allah razı olsun.
Davarlar kimin acaba? Fiyatlar alabilir miyiz?
Vallahi o da vallahi bizim değil. Ha şurada var bizim bayağı.
Bu davarlar sizin ne? Şura sizin.
O da vallahi bizim.
Evet. Bunlar ne abi? Erkek dişi karışık mı?
Yok, bu tüm erkek.
Tüm erkek.
Bir yaşlı çebiş he.
Birer yaşında çebiş. Fiyatlar ne abi?
Beşer kağıt istiyorum baba.
Beşer kağıt istiyoruz.
Beşer kağıt istiyorum. Daha hürmetim de var.
Satış yaptık mı hiç abi?
Yapmadım daha bu sene siftah etmedim.
Siftah etmedik. Ortalama canlı ağırlıkları ne gelir abi bunun?
Ortalama canlı ağırlıkları ne gelecek? Bunlar 40-45 kilo gelir.
40-45 kilo canlı ağırlıkları var.
He, 35-40-45'e.
Beşer lira istiyoruz.
Evet.
Kıl geçi erkek, erkek birer yaşında.
Hem erkek alıcı yok diyor.
Güzel etli, alıcı yok diyorlar.
Aman öyle diyor.
Beşer lira fiyatı var. Pazarlığı da var.
Evet. Hürmeti de var, hürmetimiz de var.
Hürmeti de var. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Evet. Güzel keçiler, güzel erkekler var.
Ya yakın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler arkadaşlar. Pazar olsun. Kolay gelsin. Davarlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz?
7'şer bin lira diyoruz abi.
Ne bunlar abi?
Kuzulayıcı abi koyun. Damız.
Kuzulacı, damızlık. Irkı ne? Akkaraman mı bunlar?
Evet abi.
7'şer lira diyoruz. Kuzulamalarına ne kadar var bunların abi?
Ortalama baharın kuzular abi.
Baharın, Mart, Nisan gibi kuzular diyoruz. 7'şer lira diyoruz. Satış yaptık mı abi?
Yok abi, biz de burada aldık.
Burada aldık. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Evet, şöyle kuzulacı Akkaraman ırkı. Gebe koyunlar. 7'şer lira fiyatları var. Tabii ki pazarlığı da var. Hayırlı işler olsun tekrar. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet, şöyle Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Davarlarımız erkek mi dişi mi?
Dişi abi.
Dişi. Gebelikleri var mı?
Geç abi ya. Geç, çok geç. Kesilir yani.
Geç. He, kesilir. Fiyatlar ne abi?
15-20. Hepsine mi tek mi?
Tek tek ben video çekiyorum YouTube'a.
Fiyatlar 5 ile 5,5 arası.
5 5.
Kaç liradan başlıyor? 5 liradan mı başlıyor?
5 lirayla 5,5 arası başlıyor.
5 lira 5,5 lira arası pazarlığımızda var diyoruz.
Tekleme ayrı.
Tekleme ayrı tabii ki.
Toplu da indirim olur.
Toplu olduğu zaman kaç tane var burada?
24 tane.
24 tane. Üst üste kaç lira hepsini aldığın zaman?
Hepsini aldığın zaman 5'er liraya veririm şefim sana.
Hepsini aldığımız zaman 5 lira olur diyor abimiz. Satış yaptık mı abi peki?
Tabii içinde bir tane de satmış malımız bile var, adam götürecek.
İçinde satılmış olanı da var. Başka var mı buradakilerden, başka da varımız?
Köyde var, biraz daha var.
Köyde var. Üst üste olursa 5'er lira, taneyle olursa 5,5 lira diyor. Tabii ki pazarlığı da var.
5,5-6 lira.
5,5-6 lira. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Oğlaklar kimin acaba? Selamünaleyküm. Oğlaklar kimin acaba? Hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz?
3,5 lira diyoruz.
3,5 lira diyor. Dişi mi erkek mi abi bunlar? 10 tane oğlak 3,5 lira diyoruz. Satış yaptık mı? 3 tane yaptık. Yaklaşık olarak canlı kiloları ne gelir bunların? 14-15 kilo canlı ağırlığında var. 3000 lira fiyatı var. Tabii ki pazarlığı da var. Alan satan hayrını görsün. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sana da kolay.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi, hoş geldin.
Ne yapıyoruz abi, ne var ne yok?
Bugün de biraz keçi getirdik. Keçi satıyor. Yarısını sattık. Ondan sonra müşteri de gelmedi şu an.
Yarısını sattık, yarısına diyoruz. Bekliyoruz diyorsun. Fiyatlar nasıl abi?
4,5-5,5 arası abi.
4,5-5,5 arası. Bunlar kısır mı? Gebelikleri ne durumda?
İçinde teke var, daha yeni.
Daha yeni kesime gider yani 4,5-5,5 arasında. Ama küçükbaş bölümü hareketsiz diyorsun yani, satış yok diyorsun.
Bugün bayağı sattık yine ya. 10 taneye geçti.
10 taneye geçti. Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol Murat abi.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat abi. Orada mı? Sağ ol. Sana da kolay gelsin hadi.
Bir bakayım. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun. Hayırlı işler.
Evet, davarlar 5,5 lira 4,5 lira arasında diyorlar. Bakalım inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Davarlar kimin acaba?
Hala gencin.
Davarlar gencin. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler, pazar olsun. Orada mı senin? Kolay gelsin abiler.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Bunlar ne abi? Kesimlik mi?
Koyun. He?
Kesimlik mi, gebe mi?
Gebe ya, damızlık bunlar.
Gebe gebe.
Damızlık gebe. Kaçar aldık?
Kaçar aldık? Beşer buçuğa aldık.
11'e.
İkisini 11 aldık.
Pahalı mı aldık yoksa?
Yo, iyi almışsınız. Gebeyse iyi almışsınız.
Gebe.
Genç de.
Gençler çiçeği burnunda.
Genç de. Irkı ne bunların abi?
Irkı kölük.
Kölük kölük.
Tut Musa dede.
Kölük. 11'e aldık. 5'er buçuğa. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol sağ ol hadi.
Alan satan hayrını görsün. Tüyünce hayrını gör inşallah.
Sağ ol sağ ol. Hadi hadi kaldırın hadi.
Ya kaldırsana kaldır.
Koltuğu yatmıyor muydu? Koltuğu yatırsaydın ya.
Koltuğu yatmıyor ki.
Yavaş.
Kafanı çek. Kafanı çek Musa dede.
İndir yavaş indir yavaş indir.
Dil tutmaz, dil tutmaz onun.
O dil tutmaz o da.
Ha bu tüpü niye buraya koymuşlar bunu ya?
Ya ben ne bileyim bunu buraya koymuş abi. Lan yatsın elime elime kapat kapat oğlum.
Sonra yolda giderken koyunu
Bu kapanmaz ki.
O öyle kapanmaz. Hem de gebeyse zarar olur ona ya. Gebe olduktan sonra o kapanmaz.
Yok yok kapanmaz, vurma karnına vurma. Koltuğu yatırın sene ya koltuğu.
Gebe olduktan sonra zarar olur. Koltuğu yatır.
Ne kadar tutuyor bundan sonra?
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Abi 4,5, 5, 5,5 o civarları.
Pazarlığınız mı vardı? 4,5, 5, 5,5 diyoruz.
Geçisine göre, geçisine göre değişiyor.
Geçisine göre. 4,5'tan başlıyor diyoruz ama.
Koyunlar 6, 6,5.
Koyunlar boş mu dolu mu?
Gebe gebe.
Gebe koyunlar 6, 6,5.
Kısır koyun lazım. Kısır koyun arıyorum işte. Kendimden kesemiyorum gebe diye.
He. Bu koyunların ırkı ne?
Akkarım. Kangal kırıyor.
Akkaraman Kangal kırı 6 6 6 6,5.
6, 6,5.
Geçilerde 4,5'tan başlıyor diyorsun. Şunu iki tanesini buraya ayırmışsın.
5,5'a kadar.
Niye?
O atamadım. Onları ağırda atamadım buraya.
He, onların fiyatları ne buradaki geçilerin?
5'er buçuk.
5'er buçuk. Boş mu bunlar?
Bilmiyorum. Gebe olabilir.
Teke vardı içinde ya.
İçinde teke vardı. Şöyle güzel. Hele de şu karşıdaki boz olan daha güzel duruyor. 5,5 lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Yaptık, sattım biraz.
Satış yaptık. İyi, hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Başka yok. Bu iki padoktan başka değil mi senin?
Sana da hayırlı işler. Bura komple benim.
O zaman şu öbür baştakilerin ırkı ne? Gel o zaman yakın gel ya.
Bunlar da kara geç.
Pazarlığınız yoksa.
Yok.
Müsaade et, kusura bakma.
Bunları yeni aldım şunları.
Şu oğlaklara ne diyorum?
Şunları 4'er buçuğa aldım. Şunları da 3300'e aldım.
4'er buçuğa aldım bunları.
He, bunları da 3300'e aldım. Şimdi demin aldım.
Buradakilerin hepsi mi 3300?
He, 32, 33 bin lira 10 tane.
10 tane. Şunlar güzelmiş, uygun gelmiş.
Yer oldu biraz yani.
Bunların ırkı ne? Şu özellikle ortadakinin ırkı ne? Şunun.
Para geç.
Kahverengilinin.
Para geç.
Mantız kırması falan değil değil mi?
Yok.
3300 liraya aldık. Alan satan hayrını görsün.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kesim fiyatları falan nasıl?
Ben kesim yapmıyorum abi, bilmiyorum.
Pazarda
Kestirmiyorum yani.
alım yaptım diyorsun da satışlar nasıl pazarda?
İyi Allah'a şükür verdik işte sabah 8-10 tane sattık.
8-10 tane sattık. Kardeşim teşekkür ediyorum. Bu 3.5'a aldıklar, 3300'e aldıkların.
Ben teşekkür ederim. 3300'e aldım. Bunları da 4'er buçuğa aldım.
Bu 3300'e aldıkların dişi mi dedik?
Dişi.
Dişi.
Bunlar kısır.
Canlı ağırlıkları ne gelir? Canlı.
33-34 gelir yani.
33-34 kilo gelir canlı ağırlığı, 3300 liraya alınmış. Evet. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Bunlar da 4'er buçuğa aldım.
Onlar da 4'er buçuğa aldın.
Şu toplular da 5'er buçuğa ben verdim.
Bu
Bak arabaya yüklüyorlar ya Toros'a.
5'er buçuğa. Onun ırkı ne?
Normal koyun işte.
Gebe.
Gebe. Meme yapmış gebe.
5'er buçuğa verdin.
5'er buçuğa verdim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. İşin rast gelsin.
Senin için nasıl?
Eyvallah, sağ olasın. Evet, 3350 şere şöyle güzel 30-35 kilo canlı ağırlıklar arasında kısır geçiler satılmış. Alan satan hayrını görsün. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun hocam. Kuzulara ne istiyoruz?
Kuzulara ne istiyorsun?
47 lira, 47. 4750.
4700 lira. Irklar ne bunların abi? Karışık herhalde bunlar. Merinos. Canlı ağırlıklar yaklaşık olarak
Ne olacak ya yaklaşık? 15-20 kilo.
15-20 de gelen olur, 30 kilo gelen de olur. 4700 lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Yok.
Fiyatlar biraz pahalı gibi geldi hacı abi ya.
Hacı abi çek de bir Çek de şu tohlun ağlar 4,5'a şey yapak da.
Ya çekme beni ya, boş ver ya. Daha o adamı çek. O adamı çek o adamı.
Hadi.
Ne alıyorsunuz hadi? Hangisini?
Ha şu tohlun ağlar.
Şu erkeğe pazarlık yapıyor da vermiyor.
Hangi erkeği? Bir bakayım ya.
Ha şu
Hangisini? Tut bir.
Daha daha.
tohlu ha bu.
Daha la daha daha. O muydu?
Ha şu.
Ya 5 lira 5.
Kafayı beşe taktı. Ya alacaksın ya bırakacaksın.
Oluru kaç lira?
Olur 5 lira.
Kaç kilo canlı ağırlığı var bunun?
Ya ne bileyim ben kaç lira.
Kim çok?
Abi kızacak bana.
He?
Ben gidiyorum o zaman ya.
Sen git dayı la.
Sizin hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olun, teşekkür.
Kolay gelsin.
Çekmek iyidir. Niye kötü mü olur abi?
Tamam, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun abi. Yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Kimin acaba bu keçiler?
Aleykümselam. Sahibi ölmüş ya.
Sahibi ölmüş mü?
He.
O zaman
Ne resmen?
keçilerin fiyatını sen biliyorsun o zaman sahibi öldüğüne göre.
Yok o yanda oğlak kovalıyorlar ha.
He.
He? He he onlar. 6 diyor, 6 bunlara.
6 diyor. Bunlar boş mu abi?
He 6.
Kısır keçi mi?
Kısır herhalde.
Kısır keçi 6'şer lira diyor. Canlı ağırlıklar da 40 kilo gelir herhalde.
Fazla geldi. 50'şer 55'er gelir.
50'şer 55'er gelir mi?
Gelir.
Senin davarın yok mu?
Yok benim yok.
6 diyor diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin abi. Eyvallah, teşekkür ederim.
Baba kanalına aboneyim ha.
Abim teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de haftalık videolar yayınlamaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Evet, şöyle baktığımız zaman 55'er kilo falan canlı ağırlıkları gelir dedi abimiz. 6'şer lira fiyatları var. Tabii ki alan satan pazarlığı belirleyecek. Pazarlığı da var yani. Alan satan hayrını görsün. Oğlaklar kimin acaba?
Pazarlık var işte.
Tamam, çekeriz işte. Tam bizim aradığımız şey.
Aradığın şey mi?
Ben YouTube'a video çekiyorum. Ben alıp satmıyorum yani. Kim alıcı, kim satıcı kim?
Arkadaş soruyor.
Ben soruyorum, bu da 5 lira diyor ola.
5 lira mı dedin abi?
5 lira dedik de.
Tamam, o 5 lira demiş. Onu öğrendik. Sen ne dedin?
Ben de 4'er buçukta pazarlık yapak diyorum, bu da yok diyor.
Erkek mi bunlar abi?
Erkek oğlak.
Kaçar kilo canlı ağırlıklar gelir yaklaşık olarak?
22-23 gelir.
22-23 gelir. Hadi bir yanaşın birbirinize de çekin, pazarlığınızı çekin. Bugün küçükbaş temelli düşük bugün ya.
Düştü bitti küçükbaş. Küçükbaş öldürdüler temelli.
Küçükbaş gerçekten alım satıma pek tek gelmedi. 2 tane gebe koyun almışlar 11 bin liraya. Onu gördük, bir başka yok yani.
İyi ki o satılmış bak. Adama diyorum 4'er buçuk lira de pazarlık yapak diyorum. 5'erden aşağı olmaz mı?
Hepsini mi alacaksın?
Tabii.
Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10 tane. Abi söyle ya.
4,5 lira diyor.
Tamam, 4'er buçuk dedi. Hadi 4'er buçuk dedi.
4 lira alayım.
Hayrını gör.
4'er liraya aldı.
Mazot parası çıksın.
Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Evet, 10 adet kesimlik erkek oğlak. 14-15 kilo canlı ağırlıkları var. Yaklaşık olarak 4'er liraya satıldı. Ne yanına gidiyor bunlar? Gelin bakayım şöyle. Bu tarafa, bu tarafa gel. Gel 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 gel. Bunlar alındı mı abi? Kaçar alındı? Hayırlı olsun.
Arkadaş aldı ya, kaçar aldı.
Hayırlı olsun. Kaçar alındı? 5'er buçuk. Gebe mi bunlar?
Gebe.
Gebe maşallah. Evet, nereye yüklüyor? Devam edelim. Çekek şöyle. Evet, 5'er buçuk liraya alındı gebe.
Alacalı bayramı aya hayırlı olsun.
Alacalı bayram emmi hayırlı olsun. Bunlar ne zaman kuzulayacak şimdi?
Öbür ay, öbür ay.
Kaç ay sonra?
Kaçırma.
Aman. Bu yanı sağlam. Şş, yanaş. Yanaş. Evet, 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 evet. Devam. Devam, sırayı takip et.
Tamam çek.
Gidiyor gidiyor, biraz şey yapma. Aradan atlamasın.
Tamam, arayı da ben tutuyorum. Hadi bakayım. Yanaş. Yanaş, yanaş. Yanaş, tamam, girdik öyle.
Hadi hadi hadi.
Devam et, devam et, devam et. Aman, aman, ayağı ısılmasın.
Hayvan yürü.
Kapat abi. Kaç koyun dayı buna? Dayı da eksik fazla.
Say, say, say.
1, 2, 3, 4, 5.
Damızlık mı oluyor bunlar abi? İyi, hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün.
Şu koyunları çek abi, şu koyunları bak. Koyunun padişahı ben sattım.
Neredekileri? Baştaki.
10 koyun var orada.
He, kaçara sattın abi?
6500'e. Kangal koyun antika.
Nereden getirdin abi?
Alacak.
Alaca'dan getirdin, sattın. Tamam abi, hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Onlar da gebeydi.
Evet.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Selam, sağ olasın, Allah razı olsun.
Cümlemizden abi hayırlı işler olsun. Kuzular erkek mi dişi mi abi?
Diş erkek karışık abi.
Fiyatları nasıl abi?
5, 4,5 o civarlarda.
4,5'tan başlıyor 5 liraya. Pazarlığı da var tabi diyorsun. Satış yaptık mı abi?
Yaptık. Bir iki tane sattık.
Ortalama canlı ağırlıkları ne geliyor yaklaşık olarak?
Yani ağırlık 25-30 kilo gelir abi.
30 kilo geçeni bile olur bunların ya.
Geçeni bile var yani.
Aynen öyle.
Evet.
20 kilo gelen de olur ama 30 kiloyu geçen de olur. Keçi kimin?
Geçildi bizim.
Keçi gebe mi, boş mu, dolu mu?
Boş boş.
Fiyat?
Fiyat 6 lira diyor da 5,5'a veriyor.
6 lira diyorum, 5,5'a veririz diyorsun.
Evet.
Evet. Hayırlı işler olsun abim, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Allah işini rast etsin.
Bunlar kimin acaba?
Bunların sahibini bilmiyorum.
Fiyatlar ne diyor? Senin başka da var mı burada?
Yok abi.
Şunların zaten eşleri o 5, kaça beşer buçuğa gitti.
Evet, aynen.
Bunların ırkı ne?
At araba.
Akkaraman, gebe koyun beşer buçuğa devamı gitti buradan. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sen araba mı bulamadın?
Evet, burada bir kalabalık var. Bakalım pazarlık var mı? Fiyat var mı?
Şunu götür her gülüm ya.
Ulan yardım et her şeye.
Onun boynunda ama şunu. Bizim boynunda platin var.
Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
Selam.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ olun.
Davarlar fiyatlarını alabilir miyiz?
Davarların fiyatları normal.
Kaça sattık? Sattık mı şunu?
Sattık usta.
Kaça sattık abi?
Onu 4,5'a verdim.
4,5'a verdik. O zaman 4,5'a rahatça davar alınabiliyor buradan.
Alınıyor.
Hayırlı işler olsun.
Oradan da aşağıda var, alınmıyor.
Kapatak şurayı.
Kapatalım.
4,5-5 lira.
Çıkmasınlar.
5 lira 5,5 oralarda gidiyor.
<clears throat> O 4,5'a verdiğimiz erkek mi dişi mi?
Dişi.
Dişi. Burada herhalde hepsi dişi.
Hepsi dişi bunların. Garantili bunlar. Yavru yok bunlarda.
Kısır.
Kısır.
Garanti kısır.
Garanti kısır bunlar.
Canlı olarak ne gelir abi?
Canlı olarak bunlar 20'şer gelir.
Canlı.
Normal.
Canlı canlı.
Yok, canlı fazla gelir. 40'ına 50 arası gelir.
Ha, 40'ının 50 arası gelir.
He.
4,5'tan başlıyor fiyatlar diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
5,5 6'ya kadar gidiyor.
Satış yaptık mı?
Yaptım.
5,5-6'ya kadar fiyatlar çıkıyor.
25 tane davar sattım şimdi şurada şu anda.
Maşallah, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi.
Sağ ol hadi. Sağ olun.
Pazar olsun. Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
Aleykümselam hacım. Bu da varlar da benim abim.
O davarlar senin. Nereden getirdik abi bunları?
Evet. Büyük Gülücek köyünden geliyorum ben.
Üreticisin.
Evet, üreticiyim ben.
Üreticisin. Kaç tane davar getirdin?
Şimdi 17 getirdim. 4, 3 tanesini sattım.
Üçünü sattık.
Üçünü sattım. Bunlar kaldı içeride.
Bunlar kısır mı şey mi?
Yavru var şimdi. Kısır desek yalan konuşur olur yani.
Hepsinde yavru var.
Var yavru.
Ne zamana gelecek yavrular piyasaya?
Piyasaya ikinci ayda ancak gelir bunların yavruları piyasaya.
İkinci ayda ancak gelir.
İkinci ay, üçüncü ay o arada.
Fiyatlar ne abi?
Fiyatlar da 5, 5,5. Bu arada 6, 4,5'a veriyor yani.
Gebe kuzulacı 4,5'dan 5,5 6 arasında.
Evet. 5,5 arasında gidiyor yani.
Sade geçi davarı mı var abi?
Evet, sade geçi de var.
Davarlar güzelmiş. Genç davar.
Evet. Orta boy. Orta.
Orta boy.
Evet.
Evet.
Şu anda.
4,5 liradan başlıyor diyoruz.
He.
5,5 6'ya 6,5'a kadar devam ediyor.
6'ya kadar. 7'ye kadar gidiyor yani.
İkinci ayda da kuzulamaya başlarlar.
Evet. Başlıyor abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol abi. Selamünaleyküm. Kimin acaba bu davarlar?
Şu arkadaşım herhalde.
İçindedir. Teke kimin ise bilmiyor muymuş? Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
Kimin davarlar? Davarlar kimin?
Davarlar kimin acaba? Adem baba ne var ne yok?
İyilik abi merhaba. Hoş geldin.
Hayırlı işler, ne yaptın? Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Abi Uludağ'dan biraz toklu getirttiydim.
He.
Bir telefondan sattık gelince orada. Arabadan indir indirme sattık. Ekmeğimizi aldık Allah'a çok şükür.
Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar versin.
Aza şükredince kolay satılıyor.
Aynen öyle. Hayırlısı olsun. Bunların fiyatları ne acaba?
Aza şükür.
Bilgin var mı?
Vallahi bilgim yok. Şunun ikisine 10 bin lira verdiler. O 12 bin liradan aşağı olmaz dedi.
He, bunların ırkı ne? Irkı ne bunların abi?
Keçi cinsini ben tam olarak bilmiyorum da bunlar biraz melez tam değil yani.
Melez, kırmada. Teke kimin acaba? Teke ne istiyorlar?
Onu da bilmiyorum ki.
Teke de iyiymiş. Teke honamlı herhalde.
Evet.
Teke iyi büyük de. Hayırlısı olsun.
Biri 12 dedi, biri 10 lira dedi.
Tekeye bak dede.
Aralarında kaldı.
Keçilere bak. Keçilerin eti de zorlu.
Hayırlısı olsun.
Ha şu arkadaşın herhalde.
Abi geçilere ne istiyoruz dedik.
Yok abi. Kısır kısır. Kısır olduğu için satılıyor. Yoksa bunlar satılmaz. Cins hayvan.
Irkı ne bunların abi?
Yok. Bunların ırkı Allah sen şey mi diyorlar ne derler şu süt keçi.
Sahnen dediklerimiz.
Samen dedikleri değil de.
Sahnen değil.
Samen değil he.
Halep mi?
Halep keçisi. Halep, Halep.
Teke ne kadar?
Teke bizim değil.
He.
Teke başka bir arkadaşım.
Fiyat ne istiyoruz tekeye?
Bilmiyorum.
Tamam. Kuzular?
Kuzular da başka arkadaşım.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Güle güle.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, şöyle güzel bir teke gördük ama teke kime ait olduğunu bulamadık. Yalnız teke oldukça güzel. Kaliteli honamlı ırkı diyebiliriz. Maşallah. Teke teke yani güzel.
Yapan gelin bari. Gel. Gelin bu yana gelin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam, teşekkürler abi, sağ ol.
Oğlaklar ne istiyoruz acaba?
3'er buçuk, 4'er lira.
3'er buçuk liradan başlıyor diyoruz.
Evet.
3'er buçuk, 4'er lira.
Aynen.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yaptık çok şükür iyi. İyi abicim iyi.
İyi, Allah iyilik versin. Erkek mi bu oğlaklar?
Diş abi.
Dişi 3'er buçuk liradan başlıyor, 4 liraya devam ediyor diyoruz.
Aynen. Evet abi. Her çeşidimiz var.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz abi, güle güle.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Teşekkürler, sağ olasın. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Kimin bu davarlar acaba? Hayırlı işler, aldık mı satıyor mu bunları? Kaçar aldık abi, hayırlı olsun.
Bunları 9'ar buçuğa aldık.
Kaça?
Koyunları 4'er aldık da koçları 9'ar aldık şu an.
Koçları 9'ar buçuğa aldık, koyunları 4'er buçuğa aldık.
4'er.
4'ere. Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Evet, pazarımız şöyle gördüğümüz kadarıyla fiyatlar düşük, alım satım yok diyorlar ama güzel davarlar var.
Yine duramıyor. Millet çocuk paylaşacak.
Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Hayırlı işler olsun.
Hiç iç acısı değil.
Ben senin birine numaranı verdiydim, geldi mi?
Aradı Adana'da.
Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Evet değerli takipçilerimiz, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.